Bu videoda sizinle şekil zemin ilişkisi çalışacağız. Şekil zemin ilişkisini dikkat eksikliği olan çocuklarımızda kullanabilirsiniz. Okul öncesi dönemde disleksi, diskalkuli, disgrafi gibi belirtiler gösteren çocuklarımızda kullanabilirsiniz. Yine gelişimsel bozukluğu olan otizmli çocuklarımız için de kullanabilirsiniz. Buradaki amacımız bu şekilde bloklarımız var. Bu materyali de temin edebilirsiniz. Manyetik matematik seti şeklinde materyali temin edebilirsiniz. Bunu çok uzun süre kullanabiliyorsunuz. Sadece matematik olarak değerlendirmeyin. Tane kavramı, uzamsal ilişkiler, matematik öncesi girdi bilgileri için güzel bir materyal. Onun dışında küçük yaş grubu için de kullanıyoruz biz bunu. Ne şekilde kullanıyoruz? Şimdi size göstereceğim ama evde bu materyalimiz yok. Dışarıda çıkamıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor peki? Ayakkabı kutuları ya da böyle kalın mukavva olan kutuları alıyoruz. Sonra bu şekilde dairesel şekilde kesip çıkarabiliyorsanız maket bıçağıyla bu şekilde çıkartarak da aynı şekilde bunları elde edebilirsiniz. Üzerine kağıt yapıştırabilirsiniz renkli olmasını sağlayabilmek için ya da yine kartonun üzerini boyayabilirsiniz. Burada küçük yaş gruplarıyla çalışıyoruz. Dediğim gibi IQ zeka yaşı çok önemli. Eğer zeka yaşı küçük düzeyde ise yine aynı şekilde bu materyali kullanıyoruz. Önce çocuğumuzda az önce diğer videolarımızda da yaptığımız gibi alacağımız renkli materyali uygun zemine koymasını istiyoruz. Tek tek ona verebiliriz. Uygun zemine koymasını sağlıyoruz. İnce motor becerilerinde sıkıntı varsa elinden tutup hafifçe buraya koyup tamamen yerine değil de onu yavaş yavaş yerine koyup bastırmasını isteyebiliriz. Yine ya da buraya kadar getirip onu parmağını üzerine koyup hafifçe iterek yerine koymasını isteyebiliriz. Yine üzerine koyup hafifçe iterek koymasını sağlayabiliriz. Çünkü bunlar zor beceriler. Koymada güçlük çekebilir. Yine tek tek koydurduktan sonra çocukların en çok hoşuna giden, ben de derste etkinlik yaparken en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi bunları çıkarma. Çocuklar hemen parmaklarını sokuyor ya da buradan çıkarıyor. Diyorum hayır, iki elle tutuyoruz. Bunun da bir sistematiği var. Bunu iki elimizle tutuyoruz ve buradan bastırarak bir buradan kuralı. Çocuğumuzla yaptığımız bütün etkinlikleri eğlenceli hale getirebiliriz. Yoksa çocuk çıkarmak istemeyecektir, tekrar takmak isteyecektir. Hayır, çıkarmak da eğlenceli bir şey. Ne yapalım? Bir bu, bir bu, bir bu, bir bu şeklinde aslında sağ ve sol elimizdeki baş parmağımızı da bu şekilde kullanmış oluyoruz. Bu şekilde çok uygulama yaptıktan sonra artık çocuğumuz bu zemini algılamaya başlayacak, rengi algılamaya başlayacak. Artık burada biz o tabii ki her zaman dizerken maviler üste gelecek şekilde dizecektir. Arada siyahlar ters olan ya da siz yapmış olduğunuz materyalde renksiz olan taraf denk geldiğinde hayır bu olmadı deyip çıkartıp düzelteceğiz ki çünkü bunun bir üst basamağında farklı bir etkinlik yapacağız. Sonra ben Yani siz çocuğunuz önünden materyali alıyorsunuz. Hepsini mavi koyarken bir tanesini şöyle numaracıktan yanlış koymuş gibi yapıyoruz. Ve ah, ben burada bir yerde yanlışlık yaptım. Hadi sen bana şimdi bir yardım et bakalım. Bu yanlışlığı nasıl düzeltebiliriz? Buraya ait olmayan bir taneyi buraya koydum. Hemen çocuğumuz bu deyip onu çıkartacak ve hemen düzeltelim. O zaman gel seninle bununla ilgili bir oyun oynayalım. Az önce bir taneydi. Arkanıza gizleyerek, bak şimdi ben bunu gizli yapacağım, sen yapacaksın diyerek de yapabilirsiniz. Şimdi bul bakalım hangisi farklı? Burada hem de hangisi farklı kavramını çocuğumuza öğretmiş oluyoruz. Aynı etkinliği sarıyla da yapıyoruz. Yine tek tek koyuyoruz. Aynı şekilde sonra yanlış olanları ekliyoruz. Sarılar aynı şekilde ekliyoruz. Haydi bakalım bul. Hangisi farklı? İşte şekil zemin ilişkisi şeklinde çalıştığımızda çocuklarda eğer yanılsama varsa, ayırt edemiyorsa burada ayırt edemeyecektir ama çok sarı zemin üzerinde mavi ya da koyuyu daha net bir şekilde yapıyorlar. Daha sonra materyallerinizi benzer renklerde yapabilirsiniz. Sarı, turuncu gibi, işte mavi, mor gibi karıştırabileceği renklerde yapabilirsiniz. Yine bu tarz bir materyalle çocuğunuzun düzeyine göre farklı etkinlikler de yapabilirsiniz. Daha önce yapmış olduğumuz eşlemeler gibi iki bloğu koyup, iki bloğu koyduktan sonra çocuğunuza tek tek verirsiniz. Hızlı bir şekilde vererek de dikkat çalışması yapabilirsiniz. Bu nereye? Buraya. Bu nereye? Buraya. Bu nereye? Buraya. Bu nereye? Buraya şeklinde tek tek doldurmasını isteyebiliriz. Hazırladığımız blokları sayılara uyumlu şekilde hazırlarsak daha sonra tane kavramında da kullanabiliriz. Mesela 2, 4, 6, 8. 8 tane pul boşluğu var. İşte burada 7 tane pul boşluğu var. Daha sonra pulları doldurarak hangisi daha çok, hangisi daha az şeklinde de bu materyali kullanarak çok amaçlı kullanmış olabilirsiniz.